Давай я тебя.
Dünya Dokuz Kumalak Federasyonu ile birlikte bu yıl Amasya'da ilk defa uluslararası bir Dokuz Kumalak Bestemşe ve Mangala dediğimiz geleneksel Türk kültürüne ait zeka oyunlarının uluslararası turnuvasını düzenledik. Turnuvaya Kırgızistan, Kazakistan, Çek Cumhuriyeti, İspanya'dan oyuncular katıldı. Türkiye'den de özellikle Amasya haricinde diğer şehirlerden de çok ilgi gördü turnuvamız. Çok mutluyuz. Bunun devamını getirip her yıl gelenekselleştirmek istiyoruz. Çünkü çocuklar birbirlerini oynayarak tanıyorlar, diğer kültürleri de oynayarak öğreniyorlar.
Şimdi Amasya şehrinde 3 günden beri Zeka Oyunları Bayramı geçiyor. Burada Türk Zeka Oyunları Bestemşe, Mangala, Dokuz Kumalak'tan uluslararası turnuva oluyor. İşte ona 5 ülkeden geldiler. Kazakistan, Çek Republik, Kırgızistan, İspanya ve Türkiye sporcular katılıyor. Şimdi turnuva çok iyi geçiyor. Çok mutlu. Herkes mutlu burada. Bu Bestemşe, Dokuz Kumalak ve Mangala oyunları bu 4000 senelik Türk dünyasının zeka oyunları. Bu oyunlar insanın zekasının, aklını çok geliştirecek.
Жоқ. Маған бұл турнир өте қатты ұнады. Турнир өте жоғарғы деңгейде өтті. Мангала, бестемше және тоғызқұмалақ, увари ойындарынан өткен болатын. Мен мангала турнирінен бірінші орын алып, өте қуаныштымын. Тоғызқұмалақтан екінші орын алдым. Барлық қарсыластар өте мықты болды. Ұйымдастырушылар, ұйымдастыру деңгейі барлығы жоғары.
Bu turnuvaya katıldığımdan dolayı çok mutluyum. Bu turnuvanın devamının gelmesini isterim. Yabancılarla tanışmak, onlarla oynamak, konuşmak, birlikte bir şeyler yapmak gerçekten çok eğlenceli ve çok güzel. İki birinciliğin bir tanesini Bestemşe Blitz'te aldım. Bir tanesini Mangala'da kendi yaş kategorimde aldım.
Böyle biraz şey yap. Ha, çek. Fakat
Маған қараңыз, ағай. Маған қараңдар, қыздар, иә. Фото менен кетеді.